Arkadaşlar merhaba. Bugün tavuk oturtturacak. Kaç tane civciv çıkacak? Bakacağız, göreceğiz. E, oturtturalım haydi tavuğu. Arkadaşlar bunlar tavuk. E, dayımın tavuğu. Şimdi e, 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 şey, tavuğumuzu gördünüz arkadaşlar. E, şimdi yumurtaları yerleştireceğiz. Orada yumurtalar gördünüz. Buradalar. Şu an buradalar. Arkadaşlar buradalar. Dayımla birlikte alacağız. Civciv çıkaracak. E, yumurtalar. E, Yusuf kardeşim. E, sen bekle. E, böyle böyle çarpı yapacağız.
Niye boyayacaksın tosunu?
De, çünkü yumurtalar karışmasın diye.
Aferin. İyice boya. Büyük boya, büyük boya. Arka tarafına da boya biraz. Ver.
Çok karışık, karışmıyor.
Al bunu da boya.
Evet.
Dur oğlum, sen de boyayacaksın Yusuf.
Evet.
Sen de mi boyayacaksın?
İki tarafında da civciv.
Sen de boyayacaksın mı Yusuf?
Yeter bu da.
Yeter.
Kardeşim de sıracak.
Bir tane de kardeşim boyasın, al boya oğlum. Hadi Yusuf, Yusuf boya da ver.
Arkadaşlar e, oturt, oturtturduk kümesimize. E, şimdi civciv çıkarıyor. Tavuğumuzu yakaladık. E, şimdi de e, yemin suyu verip en sonunda bir civciv gelmiş mi bakacağız. E, kapımız hala açık diye. Çünkü dayım benim kapıyı kilitledi. Kaçmadı işte. İşte böyle bu orayı da açtık bir tarafı, burayı da açmadık. Ben şu an kilitli. Çok komik. Arkadaşlar e, yirmi gün sonra görüşürüz. Saat dokuz ona geçti. E, saat da dokuza geçtiğine göre beklemeyeceğiz. Yemin suyunu suyun bak. Bu, e, bu arada şöyle e, bir tohum var. Burada içeride hiçbir şey görünmüyor. E, o Arkadaşlar e, tavuğumuzu buraya e, kapatmış, kapatmıştık ya hani, hatırlıyor musunuz? Eski zamanlarda yirmi saat oldu. Acaba altında ne var? Bakacağız. Aç. Bakalım ne varmış altında.
Bakalım bakalım ne varmış. Bak bakalım ne varmış.
Bura pis pis kok.
Bak ne varmış.
Civciv arkadaşlar.
Kaç tane varmış bakalım bakalım da.
Aç. Ay çok korktum. Ve
Bak üç tane varmış, daha çoğu da çıkmamış. Bak. Ötekiler de çatlamış Mustafa bak. Dur kızım dur.
evet arkadaşlar, çıkmış civcivlerimiz yirmi saat.
Daha ötekiler de bak çatlamış, ötekiler de çıkmak üzere. Bak üç tane çıkmış.
Evet, iki tane çıkmış arkadaşlar. Ama şey, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.